Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Su. Bugün güzel böyle renkli bir dövmeyle karşınızdayım. Yapım aşamasını da çekeceğiz. O zaman başlayalım. Yıllardır stüdyomda duran bir e, model bu. Hep çalışmak istemiştim beyaz tenli birinde. Bulunca da kaçırmak istemedim. Motifi alıyorum ve şu şekilde e, Picasa diye bir programda, basit bir program bu. Siyah beyaz hale getiriyorum. Yazıcıdan çıkacak şekilde oluyor. Daha sonrasında bu faks makinemle yaz- yazdıracağım. Sus artık. Hiç acımayacak.
Hiç acımayacak değil mi?
Tamam, şimdi oldu. Bak ama ben bunu yaptım.
Şimdi oldu.
Ama yani neden bakıyorsun? Ben yap yapayım bir. Arkadaşlar şiddet için özür dileriz.
Erkeğe şiddeti hayır ya.
Halk pen kullanacağım. İğne olarak da sıfır sekiz sıfır beş R L kullanacağım. Bu oldukça ince bir iğne. üç R L yani on iki sıfır üç R L gibi düşünebilirsiniz. Of of. Bu nedir? Bu nedir? Aman Allah'ım. Neyse, kamerayı es geçelim arkadaşlar. Birazcık böyle saçma sapan bir açı falan olabilir. Yapacak bir şey yok. Hı hı. Küçük pota kullanıyorum. Dynamic kullanıyorum boya olarak. Önce e, bütün siyah hatları çizeceğiz. Daha sonra renklere geçeceğiz. Nasıl?
Felaket. Bu kadar beklemiyordum ya.
Ne? Anlamıyorum.
Ah.
Siktir. Böyle bağlayacak mısın?
Gerçekten ağlanmayacak bir acı olsa ağlamazdım şu an.
Göğüs yapsaydık o zaman.
Yok.
Acının bir e, yüz ifadesini kameraya dönüp bir göstersene.
Yok. <laughs> İnan görmek istemezdim. Terledim şu an. Atıyor mu?
Ne atıyor mu?
Yani hareket ediyor mu?
Sorun yok şu an, iyi.
Tamam. Bir yeri tutmam lazım. Sen nasıl dayandın o mandalaya sırtındaki?
Ya.
Nasıl dayandın o dövmeye ya?
Dayandım. Bira içtim.
Ne yaptın?
Bira içtim.
Bira mı içtin?
Hı hı.
İyi geliyor mu?
Gelmedi iyi. Kıpırdama. Çok abartıyorsun ya.
Abartmıyorum gerçekten. Zaten acıya şeyim az benim. Bir de sağlam ya.